Stent daralmasını önlemek için ne yapmalıyız?
Bir defa stent koyma tekniği usulüne uygun yapılmalı ve uygun çapta ve uzunlukta stent seçilmelidir. Kaliteli stent ve rüştünü ispat etmiş çeşitli araştırmalarla etkinliği kanıtlanmış stentler kullanılmalıdır. Yüksek basınç uygulanarak stentin damar duvarına mutlaka yapışması, yani gömülmesi sağlanmalı. Arada, yani stentle damar duvarı arasında herhangi bir boşluk bırakılmamalıdır. Eğer stent uygulama esnasında stentin uç kısımlarındaki damar bölgesinde eğer yırtılmalar olmuşsa o bölge ikinci bir stent konarak tedavi edilmelidir, kapatılmalıdır. Eğer bu yapılmazsa geç dönemde karşımıza stent daralmasıyla gelir. Bu dönem ilk 6 ay içinde ortaya çıkar. Bir diğer yöntem statin tedavisi. Yani kolesterolün istediğimiz düzeye, yani kötü kolesterol, LDL kolesterolün 70 miligram, eğer enfarktüs falan geçirmişse hasta 55 miligrama kadar düşürülmesi gerekir. Bir diğer yöntem hayat şeklini değiştirmek. Yani diyabeti varsa onun kontrolü, kilo vermesinin sağlanması, sigara kesinlikle bırakılması, tansiyonun kontrol edilmesi, yeterli sıvı alınmalı, düzenli egzersiz ve spor yapılmalı, sedanter yani hareketsiz bir yaşamdan kaçınmak lazım. Son olarak en önemli şey kullanılan antiagregan dediğimiz pıhtılaşmayı önleyen iki tane ilaç veriyoruz. Bu ilaçların bir sene müddetle kesintisiz uygulanması ve erken sonlandırılmaması gerekiyor. Ara verilmemesi gerekiyor. Ara verilirse hasta karşımıza enfarktüsle, hatta ani ölümle gelebilir. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.